Merhabalar. Bizde iki düşünce yapısı vardır biliyorsunuz. Yani dün de söyledim madde ve mana diye. Buna biz inançlarımız ya da bilim diye bugün onu biraz daha detaylandırarak konuşacağım. Bizde nedense bu inanç, bu iki yapıyı harmanlayarak güya böyle bir sentez oluşturmaya çalışan bu işin meraklıları var. Herkese bu şekilde mi anlatmak istiyorlar? Nedir? Ya da herkesi böyle bir noktadan birleştirmek istiyor. Nedir? Ben anlamam. Halbuki bu iki inançlar ve bilim birbirlerinden çok bağdaşmaz. Açık söylüyorum. Çelişir, çatışır hatta. İnançlar adı üstünde inançtır. Yani bilim gibi teori ya da ispat istemez. İnançlar üzerinden sen fazla fikir yürütemezsin. Dün bir profesöre denk geldim. Diyor ki adam, siz Hazreti Adem'in kaç yaşı, yaratıldığında kaç yaşında olduğunu biliyor musunuz? Bunu anlatmaya çalışıyor kendince. Sonra karşıdaki bir soru daha soruyor falan. Diyor Allah'ın diyor bir yaratılma sistemi, yaratılış sistemi vardır. Yaratma sistemi. Ya Allah'ın Hazreti Adem'in yaratıldığında kaç yaşında olduğu ya da Allah'ın yaratma sistemi. Bunlar ne demek ya? Sen kendi fikrinle mi dalga geçiyorsun? Bu, bir de güya bu profesör. Kendi fikrinle mi dalga geçiyorsun? Milletin inançlarıyla mı dalga geçiyorsun? Bunu karşı taraftan ateist biri söylese, ateist de demeyelim. Hadi yani bunu mantıksal temel üzerine oturtmaya çalışan birisi söylese, işte kafir, zındık bilmem ne dünyanın lafı ne dersiniz? Ancak senin ağzından çıkanları da kulağın duymuyor çoğu zaman. O kadar eleştiriye açık, o kadar sapır saçma laflar ki. Hazreti Adem yaratıldığında kaç yaşındaydı? Kaç yaşındaymış? Cennette beklemiş. Tamam. Biz de inançlarımızı diyoruz ki Hazreti Adem cennetten kovuldu. Eyvallah. Orası ayrı bir tartışma da. Niye kovuldu? Peki cennetten kovulan adam niye peygamberlik verildi? O da ayrı. Sen öyle dersen benim aklıma da bu sorular geliyor tabii. Kovulduğunda ya da Hazreti Adem'in yaratıldığında diyelim. Bu dünyada kaç yaşındaydı? Kaç yaşındaymış? İşte 1000, 1500 falan. Nereden biliyorsun kardeşim sen? Nereden biliyorsun kendi kendine sapır saçma mantıklar yürüterek böyle bir takım işte şeyler üzerinden nedir? Hadisler ya da sapır saçma bir takım mollaların lafları üzerinden böyle ayrıyeten saçmalıklar üreterek konuşmaya devam ediyorsunuz. Bir de ayrıyeten diyor ki Allah'ın yaratma şeyi vardır, sistemi vardır. Ya Allah'ım ya Rabbim ya Allah'ın yaratma sistemi nedir haşa?
Allah yaratma sistemini yani ilk baştan mamul malzemeyi alıyor, daha sonra işte malzeme alıyor, daha sonra mamul şekline mi dönüştürüyor? Yani bu ne biçim saçmalık ya? Allah ol der, olur. Ben yaratacağım, şunu bir düşüneyim. Nasıl tarzda yaratayım, ne yapayım? Bunun hangi maddeler katayım falan. Siz dalga mı geçiyorsunuz ya? Allah ol der, olur. Bunlar üzerinden sapır saçma laflarla biz işte burada tökezliyoruz aslında. Bu İslamiyet'in skolastik düşünceden kurtulamayışının altında bu yatar. Biz inançlarımızla bilimi birleştirmeye çalışırız. Ne gerek varsa yani biz bazıları der Kur'an'da tüm teknoloji var da Avrupalılar oradan alıyor. Biz bir türlü kalkınamıyoruz. Sen de kalkın, sen de al. Onun dilini iyi bilmek lazım. Orada hadis var. Diyor ki ben iyi anlayasınız diye diyor. Şimdi hadisini hadis yanlış söyledim. Ayet var. Suresini ve ayetini hatırlayamıyorum ama ben diyor iyi anlayıp okuyasınız diye diyor, iyi okuyup anlayasınız diye Kur'an'ı Arapça indirdim diye ayet var. Araplar okusun anlasın o zaman. Yok, onlar da o günkü Türkçeyi bilmiyorlarmış o zaman. O günkü bir tane Arap getirelim. Ya dalga mı geçiyorsunuz arkadaşlar? Bundan 3000 yıl önceki Sümerce'yi okuyan, 5000 yıl önceki Firavun dilini okuyan insanlar 1500 yıl önceki Kur'an'ı okuyamıyorlar mı yani? Saçmalamayın da. Arkadaş Kur'an'da gerçekten bir şey, öğütlerden başka bir şey yok deyin. Kur'an adı üstünde Kur'an oku demek. Oku, oku, oku. Nasihat kitabıdır. Teknoloji kitabı değildir. Dolayısıyla Kur'an'ın diliyle, Kur'an'ın lafzıyla, Kur'an'ın manasıyla alay eder gibi onu bilimle bağdaştırıp kimyayla, mekanikle, mekatronikle, meteorolojiyle birleştirmeye çalışmayın lütfen. Doğumuyla, işte kaç yılından, ondan sonra şeylerle falan sene hesaplamaya, bilmem ne yapmaya kalkmayın. Kur'an inançlarda inanırsın. İnanırsın biter. Bir insana sen boynuna niye ne derler ona şey takıyorsun diye getiremedim birden. Diyelim nazar şeyi boncuğu takıyorsun diye sen adama kızabilir misin? Adam benim için iyi geliyor der çıkar. Bunu bilimsel olarak açıkla diyebilir misin? Telli Baba'ya gidene sen bunu niye oraya gittin? Oradan bilimsel bir yanı var mı diyebilir misin? Diyemezsin. Niye adam işine geliyordur. Hoşuna manevi bir haz duyuyordur, gidiyordur.
Bilimde de arkadaşlar bu işte biz kimyanın şeyini hesapladık. Ondan sonra demirin içerisine biraz şöyle şöyle bakır kattığında, biraz da şey kattığında alüminyum falan yumuşuyor ve farklı bir şeye giriyor. İşlenmesi kolay, hem dayanıklı hem paslanmayan bir maddeye dönüşüyor falan. İşte bu Kur'an'da var denir mi ya öyle şey? Bilim ayrıdır, şey ayrıdır. İnanç ayrıdır. Dolayısıyla biz maalesef inançlarımızı ve bilimi böyle bir felsefe yaparak birleştirmeye çok bayılıyoruz. Halbuki, son söz olarak halbuki unla toprağı karıştırdığında beton harcı olmuyor kardeşim. Ondan hamur da olmuyor. Anlatabiliyor muyum? Ondan tuhaf bir şey ortaya çıkıyor. Ne kimin işine yarıyor ne de kullanılabiliyor. İkisine de yazık ediyorsunuz. Bilimde sorgular. İnançlarını sorgulayamazsın sen. İnanç inanç içindir. Bilimde Allah senden akıl ister. İnançlar da akıl istemez. Laf bu kadar basit. Teşekkür ediyorum. Hoşçakalın.